Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, video, teknik video, işte kür dizaynı videolarımıza devam ediyoruz. Tabii ki hepimizin definisyon büyük arzusu. Hepimiz o yaptığımız işte kocaman vücutlardan altında ne cevher olduğunu merak ediyoruz. Ve definisyon 1-2 bulk kürü sonrası veya işte 3-4 senelik emeğin sonunda definisyon kürleriyle devam ediyoruz. Tabii ki definisyonun hazzı ve doğru yapılırsa zevki, işte o antrenmandaki pump hissi ve bütün hatların keskinliği hepimizin hoşuna giden bir durum. Yani definisyonun tadını alan artık definisyon bence bir hastalıktır. İşte six pack, kollardaki damarlar, o pump falan derken benim de yaşadığım bir şey. Birazcık sulansak özellikle yarışma döneminde kendimizi obez gibi hissediyoruz. Onun için hani bu hayalleri kurarken de doğru dizaynlar ve yine sabırlı olmamız gerekiyor. Bunun da sırrı ne? İyi bir definisyonun sırrı ne? Tabii ki ektomorflar bu konuda biraz avantajlı olup beslenme dizaynlarını ona göre yapabiliyor. Biraz daha avantajlı bir grup. Diğer vücut formlarında işte mezomorflarda tam istediğimiz gibi değil ama fark etmiyor. Yani aslında her vücudun bir doğru beslenme şekli ve çok iyi definisyonları. Yani şunu kısaca söyleyeyim. Her vücut formunun büyük şampiyonları var. Demek ki yöntemler doğru olursa, doğru steroid dizaynları, doğru yaşam, doğru beslenme, yani sadece steroid de demeyeyim. Her şey iyi birleşince çok güzel bir definisyon yakalamamız. Yani şunu unutmayın, definisyon yapamayan insan yoktur. Herkeste aynı fibril sayısı, keskinlik olacak, derinlik olacak diye bir şey yok. Ama herkes aynı yağ oranına inebilir. O zaman hani definisyon definisyonsuz olamıyor. Yani demek ki yanlış beslenme, doğru makrolar yapılmamıştır. Doğru bir kür dizaynı ve kendine yarayan kürü bulamamıştır diyebiliriz. Bu ön konuşmadan sonra şimdi ne kullanmalıyım? Aslında genel videomda biraz bahsetmiştim. Yapılan yanlışlardan bahsedelim. Şimdi ezbere yapılan kürler vardır. Bazı kürler, steroid kürleri kitapta temel ve genel ve bilgiler ve kürlerin dizayn edilme şekilleri vardır. Bu dizayna uyarsınız. Ama tabii ki aşama arttıkça özellikle yarışmacı boyutunda veya işte bu işi yıllarca yapmış, yarışmacı olmasa da olur ama ileri seviye ve plajdan plaja işte yazın formlu gezmek isteyen, bu işin özgüvenini seven insanlar artık yavaş yavaş çözmeye başlar. Şu hata, hata demeyeyim ama gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten hani definisyon kürlerinde çok enjeksiyon var. Hem de bundan da bir nebze kurtulmuş olursunuz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela İşte Pripionat, Masteron biliyorsunuz bu tip tek prepatlı ürünler çok güzel, su tutmadan size form veren steroid grubu, testosteron grubu. Masteron DHT grubuna giriyor. Bunları kullanabilirsiniz ama siz 12 haftalık bir durum işte döngüde kesinlikle su oranınız çok aşağıda, yağ oranınız çok aşağıdaysa şöyle bir kural yok. İlla ki kısa ester testosteronla devam edeceğim gibi bir şey düşünmeyin. Çoğu pro'nun kürlerine bakıyorum. Sipionat, hatta adeleniz aromatize etki, artık adelenizi kontrol altında tutabilecek bir bilgiye sahipseniz, anti-östrojenik şeyleri iyi adapte edebiliyorsanız şunu yapabilirsiniz. İşte sipionat yaptım. İşte 1000-1500 aralığı 750 miligram çok vermek istemiyorum. O artık kişiye bağlı bir durum. Bunu yaptınız ve kesinlikle 6 hafta son yarışma veya plaja son 6 haftaya kadar yapabilirsiniz. O zaman ne olur? Hem fazla enjeksiyondan kurtulursunuz, hem de işte ikisini birlikte işte o kuruluk, yani o kuruluk ayarını da kaçırmamak için. Aslında kasların içinde suyu tutmaya çalışırken, kururken küçülme ve adelelerin bombesini kaybetme riskini de aşağı indirmiş olabilirsiniz. Özellikle kurumaya yetenekli vücutlar kesinlikle bunu uygulamasını öneriyorum. Şimdi üst levellerden bahsedeceğim bu videoda biraz. Onun için hani trenbolon kesinlikle olacak. Trenbolonda da şöyle, ester farkı nedeniyle ben kendimden bahsederek anlatacağım. Bu olmazsa olmaz bir kural değil. Fakat ben başında parabolondan yanayım. Son bir ay kalana kadar, 6 hafta kalana kadar parabolonla gelebilirsiniz. Sonra esteri kısa olan tren asetatla finali yapabilirsiniz. Bunda da miligramlar soruyorlar. Miligram aralığını diğerlerinde vermiyorum ama bunda kesinlikle veriyorum. 300 miligramı kesinlikle geçmeyin. Tamamen gereksiz bir miligram. Yani zaten anabolik etkisi testosteronun 5 katı olan bir şeyi çok büyük istiflemenin ve vücudu yormanın çok da bir anlamı yok. Zaten hani çok tabletlerden uzak duracağınızı da düşünün. Çünkü definisyon kürlerinde, bulk kürlerinde anlattığım gibi yani yoruculuk neredeyse 3 katı, 4 katı. Hani hatta 5 katı. Çünkü katı diyette de birleşip sizi zaten yoran bir unsur. Zaten tatsız tuzsuz yemeklerle işte endorfin ve dopamin hormonunu birazcık böyle az, böyle mutsuz bir insana dönüşüyorsunuz. Trenbolonla birleşince bir tık da tansiyonu arttırdığı için tamamen mutsuz hale gelmeyin. Araya da bir şey sıkıştırayım hemen. Hiç ilaçla alakası olmayacak ama hep böyle bir söylem vardır. Elinizde zero kola varken derler ki işte hocam zero içiyorsun. Yani tatlandırıcı olan şeyler ne yazık ki hani kötü bir diüretik olduğunu düşünürsek ben kötü tarafından bahsedeyim. Eklem rahatsızlıkları işte asitli içeceklerde çok rastlanan şeyler. Ama bu tatsız yaşamın içerisinde son haftaya kadar tüketebilirsiniz. Çay, Nescafe bu tip şeyleri tüketebilirsiniz. Bunları da soranlara diyetinize bunları ekleyebilirsiniz. Bunun dışında bir sorun yoktur. En azından ondan lezzet almış Bir de şunu da, tatlandırıcı sakızları da yarışma boyutu için anlatayım. Son bir ay kalana kadar dinleyin. Ondaki tatlandırıcılara yine de yüksek tatlandırıcı beyinden sinyal yollar, tatlı gibi algılar. Onun için yavaş yavaş tatsız son bir aya çok sert girebilirsiniz. Onun dışında yapabilirsiniz. Böyle ara ara böyle konulardan da, ince konulardan da bahsedeceğim size. Definisyon kürlerine geri dönelim. Winstrol'de de şöyle bir durum var. Winstrol alımınızı vücudunuzun, yarışmacı düzeyler için söylüyorum, son 4-6 haftada olabilir. Maksimum 8 hafta olduğunu düşünüyorsunuz. Ona göre ayarlayın. Bir de şimdi enjeksiyon mu tablet mi diye soranlar da tabii ki profesyonel anlamlarda yapanlar her gün bile, yani 5 enjeksiyon bile yapabilirler. Fakat benim uyguladığım, birçok arkadaşımın uyguladığı şu: pazartesi, çarşamba, cuma günleri Winstrol yapıyorsunuz. Ara günlere de tabletleri aynı miligram, zaten biliyorsunuz onun seyrettilmişi tableti. Tabii ki enjeksiyon daha böyle biyolojik değeri daha yüksek. Onun için pazartesi, çarşamba, cuma yaptım. Ara günlere de onları koydum. Klenbuterol için ise, klenbuterol de şöyle, definisyonuna güvenip hiç yapmasanız da olabilecek bir şey. Fakat şunu unutmayın. Klenbuterol sadece yağ yakıcı değildir. Açığa çıkan enerjiyle birlikte kas yapımını, kas kilosunu arttıran bir unsur olduğunu düşünürsek, yani 4 haftalık en azından kürünüzün son dönemine koyabilirsiniz. Abi ben tamamen kullanacağım diyeceksiniz. 12 haftanın ilk başına ara verdim. Yani o döngünün yarışmanın sonuna veya işte bir çekiminiz varsa diğer işte döngünüzün sonuna ekleyebilirsiniz. Definisyon kürlerinde şimdi metribolon sorulmuş. Metribolon yabancı kaynaklarda bizden tabii ki eski ama şu inanılmaz böbreğe yük. Yani vücuda çok zararlı bir döngü. Zaten uzun kullanılmasına gerek yok. Metribolon soran arkadaşa da bu şöyle olsun. Bir hedef kürünün son 10 günü. Yani son hafta ilacı kestiğinizi düşünürsek son 17 gününün 10 gününe ekleyin. Mesela halotestin var. Türkiye'de orijinali pek az. Çoğu firmada getirmiyor çünkü çok pahalı. Yani açıkçası 30-40 tabletini 500 ile 750 arasında alıyorsunuz. Çok büyük hedefler için kullanılabilen bir şey. Ben sağlamını kullandım. Açıkçası şöyle, yani halotestin ölüyü diriltir. Bu da 10 günlük, yani 7 ile 10 günlük ilaçlar bunlar. Bunlar artık zurnanın son deliği. Utku da İngilizceden bunu nasıl çevirecek? Ona da buradan sevgiler altyazı için. Zurnanın son deliğini bana soracak. Ona da buradan selamlar. Şimdi hocam benim, siz yarışçılar için anlattınız ama benim düzeyim amatör. Ben işte ilaç yapacağım fakat işte hani böyle trenbolon mirenbolon değil de hani diyet için ne yapacağım, işte bana yardım etsin. O zaman şöyle bir döngü yapabilirsiniz. Zaten çok yoran trenbolon olmadığı için oksandrolon, Winstrol tablet, enjeksiyona girmezsiniz. Klenbuterol üçlüsü olur. 300 mg kadar da testosteron propionat eklersiniz. Bu en azından sizi diyette kas kaybınızı önleyecek bir unsur haline gelir. Bununla da aslında güzel formlar yakalayabilirsiniz. Yani ben amatörüm, bununla olmuyor mu değil. Zaten hani sabırlı olunursa bir döngü yaptınız. Ondan sonra işte amacınıza ulaştınız, ufak bir bulk yaptınız. Ve protein tutumu için bir üst leveli de yine boldenon girebilir. Boldenon su tutmuyor mu deniyor. Yani boldenon su tutar diye bir söylemler duyuyorum. Boldenon şöyle: diyetiniz çok sağlamsa protein yapımını arttırdığı için kas içi su tutumuyla deri altındakini karıştırmayın. Tabii ki dip definisyonlar isteniyorsa, iş yarışmaysa boldenon bu kürlere, döngüye koyulur. Son 30-40 güne veya 60 güne bunu form belirler, kesebilirsiniz. Ama protein yapımı ve kırmızı kan hücrelerini arttırdığı işte bir sürü biliyorsunuz videolarda bahsettik. Bu avantajdan da yararlanabilirsiniz. Rimabolon yine çok sert ve kalıcı. Hatta ilk şöyle o konuyu şöyle döndüreyim. Hatta bu döngüye ilk etapta Rimabolon da ekleyebilirsiniz. İkinci boldenon yine diyebilirim. Yani yine bunlar bulk'ta da kullanılıp şöyle nadide iki ilaç aslında. Hem bulk'a hem de definisyona uygun ilaçlar. Onun için böyle avantajları var. Aslında vücudu kurutmaktan ziyade şunu unutmayın. Steroidlerdeki durum o balansı yapıp işte kas kaybetmeden o fibrillerin cansız görüntüsünü engellemek için daha gösterişli, daha keskin, daha develope gözükmek için yapılan bir unsur. Her şeyi yağ, yani definisyonda her şeyi yağ yakmak üzerine planlandığını düşünmeyin. Yani şöyle söyleyeyim, tabii çok ileri düzey bu ama yani örnek vereyim, çok ünlü bir vücutçunun makalesinde şu yazar: 78 kiloyla diyete başlayıp 85 kilo yarışır. O nasıl oluyor falan bilmem ne. O kas aralıkları oraya gelmiştir. Vücudunu iyi dinlendirir. Onunla birlikte hem büyür, yani hatta kilonuz bile artabilir. Keşke öyle bir şey olsa, zaten amaç o. Tabii ki bu level level. Amatörlerde de şöyle yine bir şey olabilir. Uzun süre GH kullanımı olabilir. Buna hiçbir şekilde insülin eklemezsiniz. Çok inatçı, hele ileriki yaşlar için o inatçı yağları yakan bir unsur olduğunu düşünün. Peptitlerde yine fragment ekleyebilirsiniz. Aslında doğrudan yağ yakıcı değildir. Fakat yağı parçalayıp yanmasına namzet bir olay olacaktır. Onun için bunları böyle toparlarsak profesyonel veya amatörde ilk amacımız zaten bizim Küçülmemek olduğunu düşünün. Bir de definisyonda şunu bahsedeyim. Hocam ben işte çok ciddi bir kür yaptım. 100 kiloydum, 75'e indim, 74'e indim. Şimdi yanlış bulk, obezite ile bulk sezonu karıştırıyorsunuz. Su oranınız artabilir, yağ oranınız %15'te. Yani bu çok sağlam kaynak ve tecrübeyle birleşmiş bir söylemdir. Bence %15'in üzeri bulk'ı artık aşmış demektir. Bulk 15'te sonlandırılır. Onun için aslında ne kadar yani büyük etki istiyorsanız definisyonda da bulk'ta da minimum yağ oranları ve minimum sıvı, yani doğru orantılı sıvı oranlarıyla başlanılır. Bakın sıvı oranınız artabilir, deri altındaki oran da artabilir ama yağ oranı, yani siz aslında level olarak birazcık obeziteyle bu işe başladığınız için aslında küçüldüğünüz yer sizin saf kasınız. Küçülmüyorsunuz. O sizin zaten sizin elinizdeki, belki her şeyi doğru yaptınız fakat elinizdeki adele o kadar. Yani aslında matematik tam tutmamakla beraber bulk'la definisyon kilo aralıklarınız %10'la sınırlı olması lazım. Yani siz 70 kiloyu kuruyorsanız 77 ile 80, 82 kilo olmanız gerekiyor. Bu ayarlama tabii tam böyle terazi ayarıyla tutmayacaktır. Kimsenin kemik yoğunluğu, işte kas yoğunluğu aynı değildir. İşte fibrillerinin fazlalığı falan ama genel bir böyle şeyi hadi diyelim ki %15 falan. Yani o zaman işte vücudu yormadan definisyon ve cildinizin parlaklığı, işte derinizin parlaklığı, o sertlik, definisyon, ya yüzünüzdeki yorgunluk bile o çok kilolardan düşmekten mütevelli. Ha çok istisnai profesyonel arenalarda bunu başarabilenler var ama istisna durumlar kaideyi bozmaz. Yani bu 100 kişiden 2 kişi böyle yapmış hocam sen de bunu yanlış biliyorsun değil. Biz temel ve genel ve olan şeyleri konuşuyoruz. Olabilir çok yani ünlü vücutçular var. Herkes Lee Prest örneğini verir işte obeziteden bu formları yakalıyor. Ya valla bir tane var ama <laughs> yani 20 tane sayamazsınız. O da çektiği çileyi kendi bilecektir. Onun için size bulk veya definisyon, dirty bulk'tan yana değilim, clean bulk'tan yanayım. Çok yüksek kalorileri çıksanız bile temiz beslenin. Bu şekilde definisyonunuz da başarılı geçecektir. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İnşallah videoları sıklaştıracağız. Biraz altyazı da eklediğimiz için birazcık yavaş gidiyoruz. Ama artık teknik video olduğu için bu videolar sizi daha çok sevindireceğini düşünüyorum. Artık biraz kullanmaya karar verenler hani şundan şunu çıkarmayın. Ben yola çıkarken şunu hedeflemedim. İlaç kullandırmak, özendirmek falan bir hedefim yok. Zaten çok kişiyi de Yani bu iş için şahit vermeme gerek yok. Fakat çok kardeşimi de kürden vazgeçirdiğimde oldu. Çünkü hayatı uygun değil, yaşı uygun değil. Bizim sporun gerçeklerini anlattım. Ha belki benden sekip başkasıyla yaptı. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Biz bu işi gönülden seven, hard body kafalı, çok aşık, zaten ben de olsam yapacak, ben olmasam da yapacak. Doğru şekilde kullanmalarını, en az zararla bu işi tamamlamalarını, bilimsel şekilde bu işin hani ciddi bir iş olduğunu anlatmak amacım. İnşallah faydalı oluyorumdur. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videoda buluşmak üzere.